Evet, yeni bir hardcore dünyası oluşturuyoruz. Bu bizim yeni hardcore serimiz olacak. Oynanan günler, koordinatlar olsun. Hileler yok. Kaynak paketleri. Şey, Night Vision, Night Vision. Tamam. Evet, seed rastgele. O zaman başlayalım. Oo, fena sayılmayan bir yerde başladık. Gerçekten. Nasıl ya? Burada sarmaşık oluşabiliyor mu? Aa. Hardcore yapmayı unutmuşum. Evet, kardeşim gelene kadar biraz item kasayım. Evet, birazcık az taş koydum. Bakın. Evet, hemen tekne craftladım. Evet, dümdüz vadi gördüm orada. Orada yıkık portal var.
İyi bayağı İyi.
Bu sandık iyi ya. Kırılmazlık artı verimlilik. Yağma artı keskinlik.
Oo,
Seed ne ya? Daha yeni fark ettim. Bakın ayak izlerimiz aydınlık olarak gözüküyor. Mojang, bunları da karanlık yaparsan sevinirim. Gündüz oldu.
Abi
Madene gidiyorum şimdi, buradan böyle gideceğiz. Şuraya paraka.
yapı
Köy. Vallahi da köy.
sonunda ya.
Oh. Hem de iki tane demirci var.
Oha, bayağı iyi. Bu demirci bile.
Biraz fazla şanslıyız sanki.
Abi aşağı ineyim. Demir golem de var.
Oo, çok nadir olan evi buldum. Şu tarımcının evi bak. Bu çok nadir çıkıyor.
Evet.
Bu evi görünce eski sürümler aklıma geldi ya. Aga be. Yarın kale yapımlarına başlayacağız. Orada suyun altında bir tane daha yıkık portal var Muhammed.
Abi ben zaten düşünmüştüm öyle olacağını.
Okçu köylü kış köylerinde düşük ihtimalle çıkıyor. Yani burada olması imkansız gibi bir şey.
Abi yapabiliriz aslında.
Okçu köylü yapacağım işte. Elimdeki bunu oyuncak mı sanıyorsun?
Bende şey var mı? Abi istek.
Evet. Ve okçu adamımız hayırlı olsun. Ama şimdi bunu bir yere hapsetmemiz gerekiyor. Şimdi hayır. Kaçma ya evinden. Evet. Bu kadar çubuk yeter herhalde. Bana sıkıyor, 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 bana sıkıyor. Etrafında dolaştım.
Abi çıktı, abi çıktı.
Çak, çakamadım kafasına.
Gel gel gel. Gel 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 bak buraya gel.
Ah, vurdu, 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 vurdu.
Ay sen bunu yakala, gel gel gel.
Evet, nefes alma sistemiyle kasılabiliriz burada kolayca. Şimdi bu, bunu böyle koyuyorduk, evet.
Ne?
Sonra bunu da böyle yapıyoruz. Sonra buradan böyle şey yapıp kasılabiliyoruz. Allah.
Magma.
O karanın orada kil buldum, çok iyi.
Nerede?
Çok kolay kil kasılır bununla. Karada bile kil oluşmuş. Evet, şimdi itemlerimi masona satabilirim. Diyeceğim de bayağı hızlı satılıyor. Biraz fazla hızlı satılıyor. Evet, bir stack kilim oldu. Şimdi biraz daha satabilirim.
Kaç kalbim var?
Bir buçuk kalbim kaldı.
Evet desene ya.
Buraya bir tane kale yapıyorum o zaman. Yapayım mı?
Bak.
Tamam, yapıyorum. Aga kasklı iskelet beni kovalıyor.
Elmas kaskım.
Altın kasklı. Bak orada. Aa, bizim arkadaş katıldı.
Türk mü?
Evet, arkadaşa konum verdik. Şimdi bizim köye geliyor.
Evet gördüm gördüm.
Yakın geldi. Aga çocuk ne yaptı ya?
Ne yap?
Lan seni korkutmaya geliyor. Ha, kaçıyor, tamam. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bye bye.